Sen.
Muammer Asubey Çavuş Kamil Ateş Emret Komutanım.
Kamil Ateş sen öldün. Karakol baskınında şehit düştü. Anam baban hayatta mı?
Evet komutanım.
İyi. Cenazeni ona göndeririz. Annemizin gözü yaşlı. Hüngür hüngür ağlıyor kadın. Komşularınızın kolları arasında. Bileklerini ovuyorlar kolonyayla. Evladım diye ağlıyor. Vatan sağ olsun.
Vakit geldi vedalaşma vakti. Bu kadar çabuk zaman geçer miydi? Geldi çattı askerlik vakti. Gidiyorum ana sevdiğim bekle beni. Abi sen sakın üzüleyim deme. Ağlayıp sızlayıp yüreğini deşme. Rahat ol oğlum benim ellerdeyim. Şu anda mı 3-5 nöbetindeyim. Kan eriyor, kurşunlar yağıyor. Fakat sadece şehitlerim ıslanıyor. Ben varken bu vatanın üzerinde. Rahat uyu ana beni sakın düşünme. Tek zorluk sabah erken kalkmak, mıntıka temizini sağa sola bakmak. Orada kralsan burada susarsın, akşamları hep yakalamak. Bir mum yansın şu şafağa doğru, biter mi yollar gidip de sarılayım anama. Vatana can feda fakat bir ton hayallerim var, bekleyenim var, sevenlerim var. Her güne bir gülü bağışlasam ben 460'ta çelenklerim var. Bir mum yansın şu şafağa doğru, biter mi yollar gidip de sarılayım anama. Vatana can feda fakat bir ton hayallerim var, bekleyenim var, sevenlerim var. Her güne bir gülü bağışlasam ben 460'ta çelenklerim var. Başka bir derdim yok benim, soranlara takvimi çok derim. Şafak karanlık elbet aydınlanacak, tabii ki bir gün bir mum yanacak. Kavuşuruz elbet günün birinde. Eğlenir güleriz takılırız yine. Hepinizi çok ama çok özlüyorum. Burada zaman nasıl geçer çıldırıyorum. Acaba sevdiğim bekler mi beni, ya da boş koyup bulur mu yeni birini? Dünya dönecek, zamansa geçecek. O zaman gözlerin bana ne diyecek? Yüzün yüzüme baka baka kızarır. Verdiğin sözler sırtına çullanır. Geçmez derdim gelip de geçti. Her Türk bu vatanın bekçileri. Bir mum yansın şu şafağa doğru, biter mi yollar gidip de sarılayım anama. Vatana can feda fakat bir ton hayallerim Var, bekleyenim var, sevenlerim var. Her güne bir gülü bağışlasam ben 460'ta çelenklerim var. Bir mum yansın şu şafağa doğru, biter mi yollar, gidip de sarılayım anama. Vatana can feda fakat bir ton hayallerim var, bekleyenim var, sevenlerim var. Her güne bir gülü bağışlasam ben 460'ta çelenklerim var.
Televizyona bile çıkarsınız. Öyle oluyor değil mi şimdi? 2 dakika, ne 2 dakikası? 45 saniyeliğine kahraman olursunuz. 45 saniyeliğine çıkar süslü püslü bir karı, hüzünlü bir sesle anlatır. Ekim Bulut karakol baskınında şehit düştü. 45 saniye!